Merhaba arkadaşlar, bugün Roma kariyerimizin üçüncü bölümüyle karşınızdayım ve bu bölümde Napoli maçını oynayacağız. Son, önceki bölümde maalesef Zaniolo yedi aylığına sakatlanmıştı. Ardından da Smalling'le bir oyuncuyu sattık. Diawara'yı sattık aynen. Ve onlardan gelen paralarla da Larsson ve Fertesen'i takımımıza kattım. Kattık daha doğrusu. Ee, Oliveira yerine bir Fertesen'i alalım. Fertesen'i bu maç denemek istiyorum. Abi Spinazzola ile şeyin keskinlikleri niye hep düşük? Ibanez'in yerine bugün Ake ile başlayacağım. Ake'nin de keskinliği kötü. Ben ne yapacağım abi bu durumda? Yani Spinazzola'nın yerine oynayacak adamın da keskinliği düşük. O zaman şöyle yapalım. Bari Mancini'yi sola çekelim ki keskinliklerden eşitleyelim. Karşı tarafta dikkat etmemiz gereken oyuncu sayısı çok fazla. Insigne'si, Osimhen'i, Politano'su, savunma hattında Koulibaly'si. Yani daha alışma dönemindeyim takıma. Ki ilk bölümde de Juventus karşısında yani çok büyük bir hezimetle başladık. Hiç istemeyeceğim bir başlangıç. Her neyse biz toparlamak için elimizden geleni yapacağız. Gündüz maçı. Kimin sahasında? Büyük ihtimalle onların sahasındadır. Aynen. Yok, bizim sahamızda. Ve hadi bakalım maça başladık. Ibanez, Karsdorp, Cengiz. Cengiz de hemen on numarayı sırtına geçirmiş. Cengiz hocam faul var. Faul yok ama tacı verdi. Karsdorp, Fertaut. Karsdorp, offside yok. <laughs> Geçse güzel top. Mertens. Mertens'ten Fabian. Tekrar Mertens. Mertens. Tutun. Güzel Mertens ve gol. Yani bunu bize yapma ya. Alban Lafont da golle başladı. Dakika beş. Napoli ilk pozisyondan golü buldu. Yani şeye gitmez inşallah bu iş. Hani Mourinho Juventus'a karşı, Inter'e karşı Roma yenildikten sonra şey demişti. Eğer büyük maçta oyun, büyük maçlar oynayacak cesaretiniz yoksa gidin Serie C'de oynayın demişti. İnşallah bizim takıma da aynısı bulaşmaz. Şimdi Pellegrini, Pellegrini'den Cengiz. Haydi Cengiz. Cengiz Ünder çok zayıf bir pas. Yani yerden denedim ama plan tutmadı. Şimdi Mertens de geliyor Napoli. Mertens. Mertens tutun. Şut. Hayda.
Dakika on dört, skor iki sıfır da benim kaleci kabiliyetim falan mı düşük? Varsayla döndürüyorum. elli elliye aldım bütün her şeyi. Görüyorsunuz her şey elli elli. Ama atıyorlar abi. Adamlar attı mı atıyor yani. Zambo Anguissa ismini hiç bahsetmemiştim. Dikkat edeceğimiz isimler kategorisinde o da ismini eklettirdi. Şimdi Ebrahim'e doğru bir top. Rahmani araya girdi. Wijndal, Pique. Cengiz Pique aldı. O Mertens. Dries Mertens. Tutun Ibanez. Pellegrini. El Shaarawy. Ver pasını Zaniolo. Zaniolo verdi Ebrahim. Ah, abi adamlar çok iyi savunuyor ya. Di Lorenzo. Hani evet, yani sistemin bence bu getirisi değil bu. Bu kadar kolay gol yememiz kaleci hatası. Kesinlikle kaleci hatası. Gulácsi'ye mi döneceğiz abi önümüzdeki sene? Pellegrini. Fabian. Fabian'dan şimdi Osimhen. Victor Osimhen. Fabian. Fabian'dan şimdi Zambo Anguissa direkte patladı. Dönen top Lafont tuttu. Alban Lafont tuttu. Şimdi Mancini. Zaniolo. Zaniolo'dan Fertaut. Fertaut. Offside yok. Tammy Abraham. Fertaut kaç? Ya kaç sana Fertaut ya. Kaçsa var ya birebir net gol pozisyonu kalacağız ha. Mertens. Anguissa, Osimhen. Tamam tamam. Mertens o kadar da değil. Alban Lafont. Anguissa. Anguissa. Mertens. Mertens'den şimdi Osimhen. Osimhen'den Mertens. Dries Mertens, Lafont. Karsdorp. Fertaut. Abi yani istediğimi yaptıramıyorum şu anda takıma. Bu seneden tek kurtuluş yolumuz UEFA Avrupa Ligi'ne gidebilmek, o da konferanslı alarak. Bu sene zaten Şampiyonlar Ligi beklemiyorum. Spinazzola. Spinazzola'dan Pellegrini. Pellegrini'den Zaniolo. Zaniolo. Çok iyi gördün Cengiz'i. Haydi Cengiz. Haydi Cengiz. İçeri girdi Cengiz Ünder. Cengiz. Zaniolo. Aha gol. Vallahi gol. Zaniolo. Dakika kırk üçte durumu iki bir yapıyor.
Hani be, bizi bir puan için belki ümitlendirdi ama bunlar üçü atar. Benim ümitlerimi bozarlar. Şimdi Osimhen. Of. Al bu da gol. Hala Fotlat. Ibanez. Az kalsın kendi kalesine atıyordu ve ilk devre Napoli'nin iki birlik üstünlüğüyle bitiyor. Juventus'un bir ile maçı vardı. Vurun kırın parçalayın abi Juventus'u. altı tane attılar bize. İkinci yarı başladı. Fabian. Anguissa. Mertens. Insigne. Insigne. Lafont. Spinazzola. Pellegrini. Pellegrini. Offside yok. Haydi Ebrahim. Ebrahim'den şimdi. Olmadı. Zambo Anguissa. Di Lorenzo. Anguissa. Osimhen. Osimhen. Osimhen gidiyor. Osimhen şut. Kaleci Lafont. Aldık mı? Aldık. Zaniolo. Olmadı. Mertens. Mertens'den şimdi Osimhen. Osimhen'den tekrar Mertens. Dries Mertens. Mertens vurdu Lafont. Helal olsun sana Lafont. Biraz daha böyle böyle seni sağlam bir oyuncu yapacağım. Şimdi korneri kullanacaklar. Zambo Anguissa çıkıyor. Yanlış görmediysem Elif Elmas girecek oyuna. <laughs> Zaniolo'nun bir şutu var, o da gol. O da şut bile değildi. Lan Lafont bravo. Zielinski'ymiş yalnız giren oyuncu. Her neyse şimdi korneri gene kullandılar. Insigne. Haydi Spinazzola. A- abi bu kadar bu kadar zayıf paslar atmanızı hiç beklemiyorum ya. Fertot ah şöyle. Pas dediğim böyle atıldı. Abraham gör aradan. El Shaarawy ama geçmedi şimdi Di Lorenzo. Pellegrini, El Shaarawy tutamaz ve top taça çıkar biz de. Oyuncu değişikliklerine başlayalım. Abi Mertesaker'i Cengiz'in yerine alacağım. Rashica'yı denemeyeceğim ama Pellegrini de iyi oynuyor. Arthur'u bir almak istiyorum. Zaniolo golü attı.
Şöyle yapalım o zaman. Talimatlardan benim şuradaki oyuncum hata geri kaldı setup'lı değil mi? Aynen. Yok. İkisi dengeli atak. Tamam, Arthur solda, Pellegrini sağda. Arthur'a da bir fırsat verelim. O da Juventus'tan transfer edildi bu sene. En çok para harcadığımız transfer. Yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi Zielinski. Zielinski savunma araya girdi. Spinazzola. Spinazzola'dan Arthur. Arthur şimdi El Shaarawy'yi gördü. El Shaarawy. El Shaarawy. El Shaarawy çekti. El Shaarawy. Kaleci Ospina'nın kucağına. Tam kapattığı yere vurdu El Shaarawy. Pique. Fabian. Mertens, Osimhen. Osimhen. Ibanez araya girdi. Alamadı. Oo. Zielinski ama Lafont. Ibanez. Fertesen. Fertesen'den şimdi Pellegrini. Topu kestiler. Şimdi Ali Osimhen. Politano. Politano savunma önüne çıkardı adamın ya. Bildiğin önüne pas verdi ya. üç bir Mertens. Durumu üç bir yapıyor Karsdorp. Pellegrini şimdi Fertesen'i buldu. Fertesen içeri oyna. Savunma. Ospina, Wijndal. Fabian, Insigne. Osimhen. Mertens. Di Lorenzo. Karsdorp, Arthur. Spinazzola, Pellegrini. Haydi Fertesen bas. Haydi Fertesen. Fertesen. Pellegrini, Pellegrini savunmada araya girdiler ve Wijndal'de kaldı top. Ospina. Rahmani. Zielinski, Politano. Osimhen. Osimhen'den Mertens. Of. Zielinski finali yapacak mı? Hayır. Lafont ve maç bitiyor. üç bir kaybediyoruz. Yani hiç istemediğimiz bir sonuç. Ve yani bunun da ligdeki abi ama hak ettik. Bir adamlar iki tane şut çekmemize izin vermişler. on dört şut çekmişler. Biz iki tane çekmişiz. Hak ettik yani. Hücuma çıkamıyoruz ve UEFA Avrupa Konferans Ligi.
Önümüzdeki maç dönüm noktası falan filan diyor Ake. Ee, ben Ake'yi oynatacağım. Ake'nin biraz keskinlik kazanması lazım. Spinazzola'nın da keskinlik kazanması lazım. Cengiz'in yerine bir Fertesen hamlesi yeniden yapacağım. Fertesen geç girdi, çabaladı bence. Bir de Rashica'yı alacağım. Bakalım Bodo karşısında ne yapıyoruz? bir bir berabere kalıyoruz. Bodo zaten bize ters gelen bir takım olduğu için hani üç maçta üç puanla ligde on beşinci sıradayız. Inter'le oynayacağız. Ben bugün üçlü oynayacağım. Risk alıyorum, üçlü oynayacağım. Cengiz gel. Larson'la Fertesen de girsin oyuna. Şimdi Arthur'u Fertaut yerine koy. Ya, takımdaki bazı oyuncuların keskinlikleri anormal şekilde az. O neden oluyor anlamadım. Larsson'u koyacağım çünkü Larsson'un keskinliği daha fazla. Karsdorp oynasın. Tamam tamam. El Shaarawy gelebilir mi? Gelsin. Bir de kaleye tabii ki de Patricio değil, Alban Lafont. Bakalım karşıda bir üçlü var. Kadroda kim eksik? Blojek'i çıkardık ya. Şimdi takımın planını şimdi içine edecek hissettim. Hissettim. Bütün planlamaları batıracak bu oyun. Lojek'i çıkarmadım, bu şeyi de çıkardım ya. Bu da FIFA'nın bug'larından. Şimdi Rashica'yı stoper göreceğiz. Pellegrini vur şöyle ortaya, tamam. Geç. Bakalım ne yaptı kadroyu. Şu sahneyi bir geçelim. Inter Serie A'da kesin fırlıyordur. Evet. Ben adamı biliyorum ya. Lanet olsun. Rashica'yı stoper oynat, oynattırıyor oyun sağ olsun. Ake'yi alamıyoruz. Yedek kulübemi de batırdı. Ay şansıma tüküreyim ben ya. Karsdorp stoper, Rashica artık üçlünün solu yapacağım hani. Çünkü bundan başka bir yolu yok. Biz bittik. Biz bildiğin bittik.
Hadi bakalım maça başlayalım. Gerçi orijin kadromuzdan El Shaarawy yerine Rashica var bir. Pellegrini, Zaniolo. Tammy Abraham'e doğru geçmedi. Brozovic. Edin Dzeko. Edin Dzeko, Lautaro. Karsdorp yerinde müdahale. Muniain. Muniain, bravo Karsdorp. Şimdi Fertaut. Fertaut, Zaniolo top bekledi, offside. D'Ambrosio, Muniain. Muniain. Of, geçti. Muniain hadi. Hoca Reçke engelledi. Tam Abraham. Ver Reçke. Tam boştakini gör. Pellegrini. Abraham. Foul yok. El Shaarawy. Gör Abraham'ı. Temi. Kaleci. Temi. Temi Abraham. Inter karşısında bir sıfır öne geçiyoruz. Golün adı Tammy Abraham. Eğer ikinci yatma başarısını gösterirsek dörtlüye döneceğim. Edin Dzeko, Edin Dzeko'dan Lautaro. Lautaro Martinez. Lautaro savunma. Hayır, Barella, Lafont. Barella'nın vuruşunu Lafont çıkardı. Şimdi Muniain, Muniain'den Barella. Barella şut, Lafont. Zaniolo. Zaniolo içeri oynadı El Shaarawy. El Shaarawy offside. Bugün üçüncü atakta ikinci kez offside'e kaldık. Bravo. Yani Burak Yılmaz'lık yine bulaşmış takıma. Barella. Süpersin savunma. Pellegrini. Rashica hadi. Ah, Tammy Abraham offside. Sırf Abraham'ın ikinci offside'ı. Yanlış hatırlamıyorsam. Ibanez. Ibanez. Yani abi adamlar offside tuzağı mı açmış anlamadım ki. Vidal, Muniain, Martinez, Carzo, foul.
Şimdi Muniain kullanacak. Brozovic. El Shaarawy. Fertaut. Fertaut'tan şimdi Tammy Abraham. Skriniar araya girdi. Oo, Edin Dzeko'nun önünde bomboş bir alan var. Lautaro Martinez. Karsdorp. Yalnız Karsdorp bugün anormal hırslı oynuyor. Bugün stoperde Karsdorp yani süper oynuyor. Rashica Rashica bir sağ, sağ kanat bekinden çok e, orta sahada şey gibi oynuyor. Pellegrini ile çıkıyoruz. Sağ kanat bekinden çok üçüncü orta saha gibi oynuyor Rashica. Pellegrini pasını çıkar. Tammy Abraham ve gol. Bir kere de biz bala atalım. Kaleci içeri çeldi ve Tammy Abraham iki sıfır öne geçiyor bize. Tammy Abraham'ın golü iki sıfır öne geçmemizi sağladı. Dumfries, Brozovic. Ya hiçbir şey yok hoca ya. Şimdi defansif taktiğe dönelim bakalım ne yapıyor. Aynen. Güzel dört beş bire döndürüyor. Şöyle ve şöyle. Bir de şöyle yaptığımız zaman hiçbir sıkıntısı yok. Bu taktiğin Rashica gene sağda kalsın. Skriniar, Dumfries, Brozovic, Lautaro, Dzeko, Lautaro. Lautaro Martinez. Tam dedim bir hani dörtlüye dönelim, sakinleşelim. Lautaro Martinez iki iki, pardon iki bire getirdi durumu. Pellegrini. Handanovic, Muniain. Muniain'den D'Ambrosio. D'Ambrosio ile geliyorlar. D'Ambrosio, Vidal, Martinez. Martinez'den Brozovic, Brozovic'den Lautaro Martinez, Lautaro Martinez'den tekrar Brozovic. Fertaut, Fertaut'tan Rashica. Rashica'dan Abraham. Tammy Abraham, şimdi Fertaut, Fertaut'un pası Milot Rashica. Rashica, Rashica Zaniolo'ya çıkartamadı. Handanovic bastır Temi'yi ve ilk devre Inter'in iki birlik üstünlüğüyle sonuçlanıyor. Ya vallahi diyorum oyuncunun şu hatası yüzünden bütün planlarım bozuldu.
Zaniolo'yu orada dinleyeceğim. Yani Zaniolo'nun biraz daha defansı var ve fiziği var Rashica'ya göre. Hadi bakalım ikinci yarı başladı. Edin Dzeko, Muniain. Hiçbir yok, hiçbir yok. Ya hoca hiçbir şey yok ya. Allah'ın vitaminsiz İtalya'ya gelmiş. Burada bunlara foul alıyor ya. İspanyol vitaminsiz gelmiş İtalya'ya foul alıyor ya. Fertaut. Fertaut. Fertaut'tan Rashica. Haydi Rashica. Haydi Rashica. Tek başınasın Rashica. Tut şunu. D'Ambrosio. De Vrij. D'Ambrosio. Vidal. Muniain, Vidal. Vidal'den şimdi Lautaro. Lautaro Martinez'den Edin Dzeko. Edin Dzeko şimdi uzun oynadı. Kısa oynadı. Oo, Barella tut Spinazzola. Barella, Lautaro. Sağ ol Lautaro var ya. Lautaro net gol pozisyonu harcadı. Şimdi Patricio. Patricio'dan Karsdorp. Evet, Perisic, Muniain değişikliği geldi. Şimdi Zaniolo. Zaniolo çektin. Ver. Oraya mı verdin? Fertaut kaleci. Spinazzola gene kaleci ve korner. Yok. Offside mi? Out mu? Ne bu? Skriniar. Dumfries. A T M. Ya hoca hiçbir şey yok ama ya. Hiçbir şey yok ya. Inter lobisi kurmuşsunuz. Fertaut. Edin Dzeko. Şut. Lafont. La Lan. Yani Lafont tut. Kaleciye bıraktım orada bir an, yanlış anlaşılma az kalsın golü yiyorduk. Fertaut. Fertaut, Fertaut. Şimdi aldı. Rashica bas. Hoca bu faul. O faul değilse bu faul. Şimdi yalnız Skriniar'ın Skriniar'a bence kart lazım ya. Brozovic artık her kimse, evet sarı kartı aldı Marcelo Brozovic. Vidal çıkıyor oyunda onlardan. Pellegrini lan ben gerideki adama verdim. Tutun. Spinazzola lan Pellegrini. Ne yaptın? Hakan. Evet, Vidal de sarı kart görüyor herhalde önceki pozisyon için. Perisic. Hadi yirmi dakika dayanın be. Brozovic ardından da yerine Hakan'a bıraktı zaten. Dzeko. Dzeko'dan Dumfries. Dumfries uzun oynadı. Of. Dışarıda, Allah'tan dışarıda.
Bir oyuncu değişikliği yapacağım. Shomurodov'u alacağım. Yani ortalarını çok değiştirmek istemiyorum çünkü iki, ikisi de Fertat'ta Pellegrini de ellerinden geleni yapıyorlar. Bir de Karsdorp'u sağ kenar yapıp Kumbulla'yı oraya, oraya almanız zamanı geldi de geçiyor. Şöyle yapalım. Aslında bunu devre arası da yapabilirdim ama Karsdorp stoper de çok iyi oynuyordu abi. Şimdi Mancini. Mancini, Karsdorp. Karsdorp. Hoca offside yok, offside yok, offside yok, offside yok, offside yok. Zaniolo. Çek Zaniolo. Vur Zaniolo. Ah be. Adamın önünü kapadılar. Brozovic. Perisic. Ambrosio. Ambrosio'dan Devri. Devri. Skriniar. Dumfries. Edin Dzeko. Zaniolo, Zaniolo'dan şimdi Abraham, Abraham. Hoca. Pellegrini. Barella, Perisic. Perisic, şimdi Ibanez. Spinazzola, ah. Edin Dzeko, hadi dayanın, hayır. Barella, Lafont tut. Bravo Lafont. Orada hiçbir şey yok, kendi düştü. Fertaut. Pellegrini. Fertaut. Perisic. Seyircilerdir Inter tezahüratları. Hayır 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 hayır. Hayır. Ibanez. Pellegrini. Shomurodov. Temi. Temi çek. Temi ver. Shomurodov. Çek fişi. Shomurodov. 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 Maçın belki de sonucu belirliyor. Zaten bu saatten sonra Inter'in çok bir gol atabileceğini zannetmiyorum ve evet, oh be. Oh. Inter karşısında galibiyet aldık. üç birlik galibiyet. Çok mutluyum çünkü hem bu takımın ilk galibiyetim hem de bu takıma artık neyin uygun olduğunu buldum. Bu takımı üçlü savunmayla oynayacak. Başka bir açıklaması yok. Her neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Videoyu beğenseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Daha fazlası için takipte kalın. Hoşça kalın.